Bu ekranda kutunun içerisinde yüklü olan filmlere ve dizilere erişebilirsiniz. Ee, öncelikle filmler bölümüne bakalım. Ee, burada kutunun içerisinde birçok film mevcut. Ee, ve bu filmler sürekli aynı kalmıyor. Zamanla güncelleniyor. Sürekli aynı filmleri izlemek zorunda değilsiniz. Yine şuradan bütün filmleri görebilirsiniz. Evet, bu şekilde filme ulaşabiliyorsunuz.
Şunu bağlamayı
E, ileri sarmayı göstereceğim. Kumandanın ok tuşuna basarak ses açma düğmesiyle e, ileriye de sarabilirsiniz filminizi. Bu şekilde kullanıma gayet kolay. Şimdi Free I P T V'nin içerisinde kayıtlı olan dizilere bakalım. Gördüğünüz gibi burada bütün güncel diziler mevcut. Ee, şöyle sağa giderek hepsini görebilirsiniz. Bir örnek açalım. İçinde gördüğünüz gibi sezonların hepsi altlarda bölümler olmak üzere, e, görebiliyorsunuz. Dizilere de erişim bu kadar basit. Ve filmler gibi diziler de aynı şekilde, e, güncellenmekte olduğu için sürekli olarak aynı dizileri seyretmek durumunda kalmazsınız.